Ramazan Beyciğim, şimdi ben on dört yıldan beri bu çorbayı yapıyorum.
Abi şunu alır mısın? Evet.
Bizim en büyük özelliğimiz çorbanın asidini şekerle tamamlamak.
Ya hoca sen çorba, ben attım, pul, tuzunu da attım, limonu da attım.
Anlatabiliyor muyum efendim? Anlatabiliyor muyum efendim?
Sen getirdin.
Anlatabiliyor muyum? Size anlatabiliyor muyum?
Anlattım, anladım, dinledim, evet.
Anlatabiliyor muyum? Ha? Ama bunu anlatabilirim mi?
Evet, dinliyorum. Evet.
Şimdi bakınız. Şimdi Türkiye'nin en büyük gurmeleri bile bu işi böyle yapar. Çünkü bakın ben Ümit Usta'dan aldım dersimi. Ümit Usta ne derse doğrudur.
Ümit Usta kim? Ümit Usta kim ya?
Ya yok mu Ümit Usta?
Kim ya?
Ya Ümit Usta.
Ya bırak abi, ben tanımam Ümit Usta'yı falan sen.
Yok mu Ümit Usta ya? Şey olur.
Sen niye öyle değilsin?
Ben çünkü kendime dikkat ediyorum. Ben yani birazcık dikkatli bir insanım o konuda.
Ya aşçı dediğin şöyle tombul olur. Senden aşçı da olmaz, şey de olmaz arkadaşım.
Şimdi,
Sen getirdin bana Hindistan cevizini çorbanın içine attın ya, git patronunu çağır ya.
şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Hocam ya biz buna para vereceğiz arkadaşım.
Bak bir sen ben Ben senden para da almayacağım.
Bir dakika durun.
Ben senden para da almayacağım. Tamam mı? Bunların içine birazcık daha pul biber atıp bak şimdi. Bak. Şimdi ben bunu karıştırıyorum.
Ya onu kaşığı sen eline niye atıyorsun? Onu kaşıkla atsana arkadaşım, kaşık yok mu?
Temiz temiz. Bunu, bunu da ben yaptım. Bunu da ben yaptım. İstirham ediyorum, bir ağzınızı açar mısınız? Bir, lütfen bir tadına bak.
Abi bir dakika durur musun?
O zaman senin tadına bak. Eğer kötüyse senden para almayacağım. Aynı, aynı çorbadan otuz tane parası vereceğim sana.
Abi çorba çorbalıkta
Bakınız biz doğma büyüme Bolluyuz.
çorba çorbalıktan çıktı.
Bizden başkası bunu en iyisini yapamaz.
Ya ben de Çankırılıyım arkadaşım. Bu ha Bolu ha Çankırı.
Hah!
Fark eden bir şey yok da.
Adından anladım Ramazan kardeşim benim. Sağ ol. Sen çok anlayışlı bir adamsın.
Ya anlayışlıyız da sen çorbayı ne yaptın?
Biz de bak.
Çorbayı karman çorman yaptın.
Benden habersiz çıkartmış yamak buraya getirmiş çorbayı. Ben böyle bir şeye müsaade edemem Ramazan kardeşim, anladın mı? Yani bize dem demesinler ki bu adamlar kötü çorba yapıyor. Anladın mı?
Bayağı acıktım. Geldim şuraya ağız tadıyla bir çorba içecektim.
Evet.
Yani çorbanın da karman çorman ettin çorbayı da arkadaş.
Estağfurullah. Bakınız. Bizim çorbamızdan önce içtiniz mi bunu?
Ya ilk defa geldim.
Ha.
Güzel de yer gördüm.
Ha.
Geldim içtim.
İşte bizim en büyük özelliğimiz bu. Ben burayı altı yılda yaptırdım. Sadece bu katını. Niye? Bu çorba sayesinde. Bir tadına bakın. Eğer beğenmezseniz ben size paranızı iade edeceğim. Aynısı otuz katını. Nasıl? İşte astik denge budur. Ya astik dengeyle ikisinin birleşimi budur.
Abi,
Nasıl?
abi sen çorba...
İçine aslında bunun soğuk su koyulur. Buzlu. Sıcak olur bu ama içine buz atılır. Niye? Buz erirken o buharı çıksın diye. Ne ne uyanıklık galiba bak mesela. Ne?
Valla sen iyi ustaymışsın ha.
Mes mesela Erzincan'da ben yapıyordum bunu. Erzincan'da ben bunu iki buçuk sene boyunca yaptım. En son beni dövüp gönderdiler.
Abi,
Niye? Çünkü adamlar çorba içmeyi bilmiyor. Oradakiler. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir tatlı getireyim. Sen o tatlıyı ye.
abi bırak tatlı. Ben çorbamı içeyim gideceğim ya.
Bak çorba.
Allah.
Oğlum şeyden bir tatlıdan getirme burada. Hazıra var mı tatlı orada? Getir bana bir tatlı getir bakayım.
Ya ben çorbamı içeyim. Tatlı matlı yemiyorum arkadaşım.
Rica et. Sen beni dinle ya. Sen beni dinle. Bu çorbayı hangi yamak getirdi? Kim getirdi onu?
Usta sizin yamak işte söyledi götürün hazır dedi, biz de getirdik.
Koy tamam koy. Koy.
Ya şu ço çorbamız.
Şimdi onu Sen bunu da ver dostum. Kaçıl bakayım.
Abi ben tatlı istemiyorum. Bırak ben.
İstirham ediyorum. Rica ederim. Şunu da şey yapayım üstüne dökülmesin.
Ya ben tatlı yemiyorum ya.
Yersin. Bak şimdi ben sana tatlıyı anlatacağım. Tatlının içinde aslında tatlı bir şey yok. Tatlının içinde tamamıyla tuz, acı, pul biber ve limon suyu var.
Ne tuzu abi sen?
Ah işte ben oradan yaptım.
İyi misin sen abi? Tuz nerede görülmüş abi?
Ben sana bir şey söylüyorum. Sen beni anlamıyorsun ki. Ben ters çalışan bir aşçı.
Ya bu tuz, tuzu tatlı olur mu ya?
Sen benim. Onun bir tadına baktın mı sen?
Baktım arkadaşım.
Bir daha bak bakayım. Bir daha bak bakayım ben bir göreyim. Ha tamam. Şi- şimdi içim rahat etti. Şimdi içim rahat etti. Gel güzel abiciğim. Gel.
Abi bırak şimdi.
Allah'ını seversen. Hamde, Hamde Allah'ını seversen.
Ya.
Gözünü severim.
Ya.
Ya sen beni bir dinle ya. Kötüyse gel yüzüme tükür ya. Kötüyse onunla beraber yüzüme tükür.
Yok arkadaşım niye tüküreyim ben sana?
Tükür. Nasıl?
Otur abi otur.
Tükür.
Yok abi.
Yüzüme tükür.
Yok abi tükürmüyorum Allah Allah.
Lütfen. Rica ederim. Ben de senin yüzüne tükürmüyorum. Niye? Çünkü sen anlayışlı bir adamsın.
Ya sen. Arkadaşım ben tatlı alır mısın?
Bir tane televizyon program var şimdi kanallarda böyle hani birbirlerini eleştirip eleştirip birbirlerine gıdıklıyorlar ya.
Ben fazla kanal... He.
Bildin mi onu? Heh, işte ben sana şunu söyleyeyim. Ben de senden aynı tepkiyi bekliyorum şu an. Yaptığım yemeğe lütfen yüzüme karşı eleştir. Kötüm varsa hemen söyle ki ben bileyim daha iyisi.
Abi yemeğin güzel. Sen geldikten sonra yemek yemekten çıktı. Yemeğin çok güzel. Tatlı mükemmel.
Sağ ol.
İyi, ne yaptın sen şimdi yemeğe?
Sağ ol. Şimdi şu tatlının tadından bana biraz bahsetsene. Beni biraz eleştir ya. Heh.
Ya tatlıya tuz atmışsın arkadaşım. Tatlıya tuz atılır mı?
Attım.
Niye atıyorsun abi?
Attım ama heh, niye?
Nerede gördün sen o tuzu tatlı?
Çünkü bak. Şimdi tatlı ne yapar adamı bayar. Tuz ne yapar adamı ayar. Bunun üstüne bir de su içersin. Of değme keyif.
Tatlı niye bayılsın arkadaşım ya? Güzel. Niye bayılsın ya?
Tatlı bayar. Tatlı baymaz olur mu ya?
Ya tatlı yemekten sonra iştahsız yeriz yani.
Sen hiç Bolu'ya geldin mi?
Geldi.
Bolu'da o şeyin orada bir tane fiskeli havuz var o üniversitenin orada. Biliyor musun?
Evet.
Orada bir kızla tanışmıştım. Hanife miydi? Benim telefon numarasını şey, şey yapalım.
Abi bırak kızımızı ya. Allah Allah. Patron nerede seni ya?
Nereye ya? Patron benim ya. Patron benim ya.
Ya nasıl patronsun sen arkadaşım?
Patron benim. Patron benim ya.
Ya bırak gideyim.
Ben sana bir şey rica edeceğim. Şu masayı topla gel aşağıda seninle konuşalım.
Abi nereye toplayacağım? Hem para vereceğiz hem de burayı mı toplayacağız ya?
Masayı sil bak eline de bez var. Şu masayı sil gel aşağıda konuşalım seninle.
Arkadaşım niye bu para veriyoruz biz buraya? Ne masası silmesi? Sistem gider aşağıda iş isterdim ya.
Çankırıların bir oyunu vardı. Neydi o? Çekirge böyle ay ha, ha, ayağını şöyle nasıldı o bir?
Yaren yaren ha ha.
Şöyle miydi ya?
He şöyle oynuyorsun.
Ha. Ben Çankırı'ya geldiğimde bana bunu öğretmişlerdi.
Ya gel yarenimize gel ha.
Bilin mi yarın?
Ya.
Ha, ha hayır bir dakika.
Çok güzel yeme yemeğin çok güzel.
Ha.
Mükemmel yapmışsın.
Allah'ını bitir bari ya.
Yemekte çok güzel. Yok arkadaşım ben gideceğim.
Bitir bari.
İşim var.
Ağlar.
Araba yolun ortası.
Arkandan ağlar.
Ya araba yolun ortasında arkadaş.
Arkandan ağlar. Nerede? Hani garaj nerede? Garaj kamyon geliyor. Allah'ını seversen.
Arkadaşım.
Senden rica ediyorum.
Tamam arkadaşım.
Nasıl?
Çok güzel. Bir de peçete alayım.
Burnuna, burnuna, ha, burnuna geldi.
Bir de peçete alayım ya.
Dur şunu da sileyim de.
Ya arkadaş.
Bıçak, bıçak değil. Bunu bıçağın peçetesiyle sileceğim ya.
Ya bırak.
Güven bana ya.
Tamam abi tamam. Ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Yüzümüzün.
Şurayı bir sil. Gel aşağıda konuşalım.
Arkadaşım ben sen işine bak.
Allah.
Sen patronsun bak çok güzel patronsun.
Şuraları bir sil. Allah'ın.
Bir de masayı sil tamam olsun bitsin arkadaş.
Tamam ben tamam bir dakika. Ramazan kardeş bir şey diyeceğim sana.
Arkadaşım bırak gideyim ya.
Ben harbi seni sevdim. Ben Çankırıları severim.
Ya ben de severim ben.
Ben Ankara'da doğdum büyüdüm.
İyi güzel.
Çankırılar hepsi benim kardeşim. Hatta benim bir tane Fatih diye bir arkadaşım var.
Evet.
Benim çocukluk arkadaşım. Levent, Fatih ben. Öyle büyüdük biz.
Çok güzel abi. Tamam.
Heh, hep Çankırılıdır Fatih de. Ondan sana özel bilgim var.
Tamam abi. Tamam ben araba yolun ortasında polis çekecek. Arkadaşım beni bırak gideyim.
Vallahi, tamam bir dakika, bir dakika. Başka bir şey diyeceğim.
Ya arkadaşım bırak ya.
Kardeşim Allah'ını seversen ya. Sen, sen bana güvenmiyor musun?
Ya bıraksan.
Dükkan sahibiyim diyorum. Ben sen bunu beğenmesen otuz katını vereceğim diyorum.
Ya senin neren dükkan sahibi arkadaşım?
Bir dakika. Şimdi dayanamadım.
O ne ya? Bırak şu parayı marayı.
Bir dakika ya. Sen be...
Ya paramız var şimdi.
Şu, şunu şey yapacağım ya. Şunu sayacağım ya.
Arkadaş.
Merhaba.
Fal baktıracaktım.
Doğru yerdesiniz. İsminiz?
Patron.
Sergen ben.
Memnun oldum.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kendini nasıl hissediyorsun bugün?
Bomba gibi. <laughs> Süper.
Çok güzel. Hazır mısın?
Hazırım.
Ünümü duydun mu?
Yok, ilk defa geliyorum.
Yani daha önce sana bahseden falan hiç olmadı.
Sizden değil.
Hı?
Sizden hiç bahsetmedi.
Anlıyorum yani. Şimdi e, benim bazı ritüellerim var. E, bunlara uyarsak müşteri yorumlarımın da dediği gibi aynı dese çıkıyor. Yüzde yüz doğru fal falan. Ve elim gerçekten çok hafif.
Ne derler?
E, şimdi beş taş diye bir şey var biliyorsunuz değil mi? Hanımefendi komik olan ne lütfen?
Siz falcı mısınız gerçekten? Yani ben geldim ama size
Şimdi fal baktırmak istiyor musunuz yoksa
istiyorum. İstiyorum da acelem var biraz.
aceleniz varsa kusura bakmayın bakamam yani kusura bakmayın. Teşekkürler, iyi günler, çıkabilirsiniz. Ragıp! Ragıp çay getirsene bana oradan iki tane. Beşer şekerli olsun. Şeker var burada. Teşekkürler, çıkabilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa yani ben biraz uzun bakacağım.
Tamam, uzun bakın o zaman, beklerim.
Teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Öncelikle bir kere e, yaptığımız işe inanın.
Tamam.
Ve söyleyeceklerime canı gönülden katılmazsanız yani sizin için yapabileceğim bir şey olmaz. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Beş taş diye bir oyun vardı biliyor musunuz çocukken?
Biliyorum.
Şimdi şans şekeri diye bir şey vardır bende. Bunların hepsi okunmuş şekerler. Hanımefendiciğim bu elinizin üstüne bunları bu şekilde koyacaksınız. Şöylece. Havaya atıp tuttuğunuz zaman elinizde kalan şeker sizin uğurlu şekeriniz olacak.
Hı.
O şekeri yemenizi rica ediyorum en başta lütfen.
Ama efendim?
Yani fala başlamadan önce lütfen yani söylediklerimle ilgili yorum yapmazsanız sevinirim. Yani ben burada astrolojiyle ilgili bilimsel fal bakıyorum. Yani benim özel güçlerim olduğunu söylüyorlar ama tabii ben bunu söylemek istemiyorum şimdi ilk olarak. Kusura bakmayın. Elinizin üstüne alabilir miyim?
Hangisi?
Bu eliniz uygun.
Şimdi havaya atıp tuttuğunuz ilk şekeri göreyim. Atın. Sallayın şimdi, avucunuzu açın. Elinizde bir şeker, o mu kaldı? Lütfen yiyiniz onu. Açın. Yediniz mi? Bakayım.